Tabii. Su onun altına uçunca
Buraya, buranın altına oydu.
Yatak açılmazsa yoldan devam edecek.
Sabah akşam yağan şiddetli yağmur münasebetiyle Arşın Çayı'nın Üçtaş mevkiinde yan derelerin dere içinde bulunan malzemeyi toplayıp Arşın Çayı'nı kesmesi münasebetiyle yol maalesef ulaşıma kapandı. Tabii hem ana dereden hem yan derelerden harfiyat ve bol miktarda işte ağaç, malzeme, aracı malzemeleri onları getirdiği için tehlike arz eder bir duruma girdi. Yoldan zaten fiilen geçmek de imkansız. Şimdi yağmurun durmasını bekliyorlar. Havada biraz aydınlanınca sabah erken saatlerde yolun trafiğe açılması mümkün olacak. Şu saatte hem çalışan arkadaşlarımızın güvenliği bakımından hem de devam ettiği için zaten çok sonuç alınacak bir durum değil. Ama birkaç saat sonra inşallah yol açılacak. Terasubatı yolun üstüne girdi. Yol kapandı. Bir hayati tehlike yok. Ama tabii Giresun Gümüşhane arasındaki yol kapanmış oldu. Bir hayati tehlike, can güvenliği sorunu yok şimdilik. Suların çekilmesi bekliyor arkadaşlar. Yolun üzerinde tabii çok miktarda çamur, balçık, taş var inşallah. Yağmur durdu. Sular da biraz sonra çekilir. Herhalde sabaha karşı yol açılmaya başlar.
Dere yatağında herhangi bir ev var böyle tehlikede olan.
Bizim ilimiz sınırları içinde yok. Okulumuz var. Okulumuz zaten boş. Ayrıca okula da herhangi bir tehdit söz konusu değil şu aşamada.
Sayın Valim, şu ana kadar herhangi bir can ve mal kaybı konusunda bir bilgi.
Giresun'da olur. Yok, bizim ilimizde yok. Tehlike, can mal kaybı yok. Yani mal kaybı olabilir tabii.
Çalışmaları
Yani işte bazı iş yerlerine su bastı işte. Belediye başkanımızın ticarethanesine su bastı. Öyle ufak tefek maddi zararları var ama can kaybı yok.
iş yerlerinin su bastı oldu mu Sayın?
Var işte. Buradaki iş yerini bastı işte. Az da olsa bazı zararlar var.
Maddi zarar var.
Maddi zarar. Başka bir sorun yok.
Yol yarın sabahtan itibaren başlanılacak.
Şimdi arkadaşlar burada işte güvenli bir ortam oluştuğu zaman, şimdi denediler, çok yüksek su tabii. Güvenli ortam oluştuğu zaman gerekli çalışmaya başlayacaktır.
Söylemek istediğiniz başka bir şey Sayın Valim.
İşte artık kararlarımız zaten yolu her iki taraftan da kapattı. Gerekli çalışmalar yapılıyor. Sadece burada yok. Trabzon'un da bu tür faaliyetler devam ettiği için bölge müdürlüğümüz her tarafta yoğun bir faaliyet içinde. Ekiplerimiz birbirine destekli, belediyelerimiz, özel idaremiz, afet durumu, acil durum müdürlüğümüz hepsi burada bakıyorlar. Kendi güvenliklerini de tehlikeye atmamamız lazım. Burada kurtarma yolu açacak diye başkalarının, personelimizin hayatı tehlikesinde Göz önünde bulundurmak zorundayız. Kısa bir zaman sonra çalışmalara başlanacak.
Teşekkür ederim.